Medine, İslam tarihinin en hassas, en keskin dönemlerinden birini yaşıyordu. Bir tarafta Allah'ın davası için canını ve malını ortaya koyan sarsılmaz müminler. Diğer tarafta ise dillerinde kelimeyi, şehadet olsa da kalplerinde nifak ateşi taşıyan bir grup, münafıklar. Onlar İslam'ın nurunu söndüremeyeceklerini anladıklarında daha sinsi bir yola başvurdular. İbadet maskesi ardına saklanmış büyük bir fitne tuzağı hazırladılar. Bu tuzağın adı, tarihe kara bir leke olarak geçecek olan Mescid-i Dırar'dı. Münafıkların lider kadrosu, Müslümanların birliğini parçalamak ve Mescid-i Nebevi'ye olan bağlılığı zayıflatmak istiyordu. Bu planın arkasında Bizans'a sığınan ve İslam düşmanlarıyla işbirliği yapan Ebu Amir er-Rahip vardı. Mescidi Medine'nin stratejik bir noktasına kurdular. Amaçları hem Bizans'la gizli bir haberleşme üssü oluşturmak hem de İslam ordusunun hareketlerini buradan takip etmekti. Ancak halkın güvenini kazanmaları gerekiyordu. Bu yüzden Peygamber Efendimiz'e gidip, "Ey Allah'ın Resulü, yaşlılarımız, hastalarımız ve yağmurlu gecelerde yola çıkamayanlar için bir yer yaptık. Gelip burada namaz kılıp bizleri bereketlendirsen" dediler. Niyetleri, Efendimiz'e orada tek bir namaz kıldırıp bu nifak yuvasına ilahi bir meşruiyet kazandırmaktı. Efendimiz, o günlerde İslam tarihinin en çetin yolculuklarından biri olan Tebük Seferi'nin hazırlıklarıyla meşguldü. Münafıkların bu talebini sefer dönüşüne erteledi. Müslüman ordusu yakıcı çöl sıcaklarında yol alırken, münafıklar bu yeni mescitte toplanıp fitne ateşini harlıyor, seferden geri kalanları kışkırtıyorlardı. Fakat onların unuttuğu bir gerçek vardı. Allah her şeyi gören ve bilendi. Ordu zaferle Medine'ye dönerken hakikat perdesi Hazreti Cebrail vasıtasıyla aralandı. Tevbe suresinin yüz yirminci ayeti gökyüzünden bir mühür gibi indi. Zarar vermek, inkarı güçlendirmek, müminlerin arasına ayrılık sokmak ve Allah'a karşı savaşanlara bir üs oluşturmak için bir mescit yapanlar vardır. İlahi emir çok netti. Onun içinde asla namaz kılma. Münafıkların sadece iyilik istedik diyerek ettikleri yeminlerin koca bir yalandan ibaret olduğu tescillenmişti. Efendimiz vakit kaybetmeden Hazreti Malik bin Duhşum ve Hazreti Man bin Adi'yi görevlendirdi. Sahabiler mescide vardıklarında münafıklar neye uğradığını şaşırdı. Kendi tuzaklarının bu kadar hızla başlarına yıkılacağını tahmin edememişlerdi. Mescit duvarları söküldü, temelleri dağıtıldı ve fitne yuvası tamamen ortadan kaldırıldı.